Berke çok gelişiyor. Öte yandan Lille Teknik Direktörü Bruno Genesio, maçın ardından Berke'nin performansına övgü yağdırdı. Berke, Le Havre'da çok iyi bir maç oynamıştı. Bu ona güven verdi. Nico Dehan ile iyi çalışıyor ve çok gelişiyor. Bu gece sadece bir kurtarış yapması gerekti ama bunu yapmak zorundaydı. Bir kaleci için bu asla kolay değildir. Hazır, odaklanmış ve doğru zamanda doğru hareketi yapmalısınız. Onun kurtarışı bize 3 puan kazandırdı, bu da vurgulanması gereken bir nokta. Bu ona çok iyi gelecek. Fransa Lig 1 İnç 15. haftasında üst sıraları zorlayan iki takım Lille ile Marsilya karşı karşıya geldi. Pierre Mauroy Stadyumunda oynanan karşılaşmada taraftar desteğini arkasına alan Lille 10 dakikada Ethan Mbappé'nin attığı golle sahadan 1-0 galip ayrıldı. Berke Özer, zorlu mücadelede yaptığı kritik kurtarışlarla kalesini gole kapatarak galibiyette büyük rol oynadı. Berke Özer'in performansı Fransız basınında geniş yer buldu. Muazzam kurtardı L'Equipe, L'Equipe, 7/10 puanla Berke'yi maçın adamı seçti. Maç boyunca pek bir şey yapmasına gerek kalmayan Türk kaleci, Mason Greenwood'un muhteşem atağını, 76. Dakika, muazzam bir kurtarışla durdurdu. Ardından Kondogbia'nın şutunu, 78, iyi bir şekilde kurtardı. Ayrıca ayak oyunlarında oldukça güven vericiydi. Kararlı performans LINFO, Cuma akşamı Lille, Ethan Mbappé'nin golü ve kaleci Berke Özer'in kararlı performansı sayesinde Olimpik'te Marseille'yi 1-0 yendi. Büyük Berke Özer. Lille'in 22 yaşındaki savunma oyuncusu Nathan Ngoy ise, bu maça çok iyi hazırlandık. Ciddiydik, herkes işin içindeydi. Gerektiğinde onlara nasıl zarar vereceğimizi ve savunmada sağlam kalacağımızı biliyorduk. Greenwood'un şansı dışında bizi çok fazla endişelendirmediler ve ayrıca kalemizde büyük Berke Özer var. Bu kolektif bir zafer.